Herkese selam. Kadın matematiğiyle TFT nasıl oynanır şu an karşınızda. <laughs> 5 akademi, 5 A. <laughs> Çok çılgın bir fikir değil mi? Mantık şuydu, hem akademi hem asi güçlü. Baktım kimse çıkmıyor lobide. Dedim ki neden çıkmayayım? <laughs> Çok iyi bir mantık ama şu an yeniliyorum. Neden yeniliyorum? Çünkü kağıt gibiler aslında. Yani biraz high roll bir komp. Gerçekten. Öğleyi çok iyi geçirdim. Ay hiç gülesim yoktu. Öğleyi çok iyi geçirdim zaten. Sonrasında yenilmeye başladım. Bir yendim, bir yenildim, bir yendim, bir yenildim gibi ilerliyordu. Ne var? Otomaton var. Adam çok şanslıydı. Bunu aldığında otomaton geldi. İşte otomaton tacı geldi. Bu adam oyunun adamı yani. Şu an o zaten kazanacak. Gene onu bloklayan bir bekçi alazışık otomaton. Bir de ezici var. Peki bana gene geldi? Seviye atlama geldi. XP aldığında fazladan. AS'de gidiyordum. İlk AC işte bilmem ne olursa savaşa katılır. Bir de işte bir destek eşyası 4 altındaki iki şampiyon. Biraz oyuna güvendim. Ama tabii güvenmemem gerekiyormuş. Çok kötüler geldi. Bir tane ne geldi? Onları sattım yani. Çok da umurumda değildi açıkçası. Bunun Ziggs'i ödümü koparıyor, koparmıyor değil. Yani şöyle aslında yenerim ama gerçekten ana taşıyıcılarım bir level. Ana taşıyıcılarım bir level olmasa ay kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Yani 9 seviyeyim arkadaşlar. Daha 10'a mı çıkmam gerekiyor? Heyim giden yok. Aloy giden yok. Niye gelmiyor bunlar ya? Bu ne yani ya? Burada Jace geliyor %10 şansla. Ya aslında onlar gelse biraz daha dayanacağım. Ama yok, gelmiyor abi. Ha, böyle bir şans olabilir mi ya? Geçen maçta da o kadar bekle bekle bekle.
İlerlemeyle gelen güç.
Çok sinir oldum ya. Gerçekten.
Asıl onlar hastalıklı.
Aa, ay yok artık ya. Şaka mı bu? Olan var mı? Hayır. Hayır. La havle ya. Abi Jace ikiledik ya. Jace ikiledik. En azından o gelse heyim yani taşıyıcılarımından biri. Aloy'u biraz daha dayansa frontta harikalar yaratacağız. Neden böyle yapıyor oyun anlamıyorum yani. Tamam Jace 2 bir şey fark ettirmeyecek yani. Oyun bazen kaybetmeniz için öyle o kadar saçma şeyler yapıyor ki. Kaç yedim öldüm burada zaten. Hayret. Bu elendi.
Yok. Saçmalık. Ha, bu kompta bir de dilerseniz hani ona çıkmak çok büyük bir marifet ama ona çıkıp da bir nöbetçi daha koyabilirsiniz. Ya da nöbetçi arması gelirse çok daha tatlı olur. Ya da akademiyi beşlemek değil de 4'te tutarsınız. Onun yerine 4 akademi, 5 asi, 4 nöbetçi yapabiliyorsunuz. Aynen. Öyle de yapmak isterseniz daha dayanıklı olur. Tamam, ben zaten 3. oldum. Olsun. Aa, şimdi geliyor olayı. Farklı bir komptu. Yani güçlü olanları birleştirdim mantıken. Aklımca yani. Çok da bir esprisi yoktu. Ama tabii ki bloklanmaya çok müsait bir komp. Neden? Çünkü hem AC hem atik giden. Oradan oraya atlayacak zaten. <laughs> Neyse, cici. Aklınızda farklı bir komp olarak da tabii ki daha iyi itemlerle daha güzel bir şekilde oynanabilir.